Arkadaşlar herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, köy vlogu çekeceğiz. E, geçen videoda da e, hayvan pazarı serisi başlatmıştık. Bu sefer de vlog serisi başlatacağız. E, bugün e, Konya Beyşehir'in ÇUKURAĞIL köyündeyiz. E, umarım keyifli bir video olur. E, köyü bir tanıtacağız. Burada arkadaşım var. E, arkadaşımla beraber köyün tanıtımını yapacağız. Umarım e, keyifle seyredersiniz. Hazırsak geçelim. Arkadaşlar köyün girişi buradan başlıyor. ÇUKURAĞIL köyün girişi. Hemen girişte e, sağ tarafta e, sizi bir çeşme karşılıyor. E, berrak su, dağlardan gelen tertemiz su. Gerçekten güzel bir köy. Arkadaşlar ÇUKURAĞIL köyünün e, bir diğer çeşmesi de bu tarafta. E, ÇUKURAĞIL aslında önceden köymüş. iki bin on iki yılındaki e, yönetmenlik değişkenliğinden dolayı mahalleye döndü. E, gerçekten güzel bir köy. Şurada yan tarafta kavak ağaçları var, görebilirsiniz. Boyutları çok büyük. Çok canlı. Hemen burada bizi bir çeşme daha karşılıyor. Osman Bey, su mu dolduruyorsunuz?
Evet, köyümüze hoş geldin.
Hoş bulduk. Suyun akıntısını görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Berrak bir su. Ya bu köye gelip buradan su bile doldurabilirsiniz gerçekten. Doğal yaşamda hayat var. Arkadaşlar şu anda köyün içerisinde girmiş bulunmaktayız. Ee, hemen sol tarafta bizi bir eski bir otobüs durağı karşılıyor. Şu anda e, pek bir eser kalmamış ama lastiklerle çevrili yanı. Ee, sağ tarafta hemen bir süt tesisi var. Buranın hikayesi nedir abi?
Önceden burada süt, e, köylerden süt toplayıp buradan e, tekrar gidiyordu.
Hı, şu an ama işlev görmüyor değil mi?
Şu an şu an işlem görmüyor. Evet.
Şu an evet işlev görmüyormuş. Burası da böyle. Arkadaşlar hemen e, önündeki görmüş olduğunuz direğin bu, şu kısımda çeşme daha varmış. Bu çeşmeyi burada kapatmışlar. E, burası da tam şehrin merkezi. Yani köyün merkezi.
Traktörlerin olduğu yerde bir çeşme daha var. Burada burada da var.
Evet, karşı. Burada da bir çeşme var. Yani köyün birçok kısmında çeşmeler mevcut böyle. Gerçekten güzel bir köy. Arkadaşlar köyün merkezine geldiğinde, geldiğimizde e, burada bir park görüyorsunuz. Çocuklar için yapılmış bir park. E, ufak ama güzel bir yer. Kameralar var. Şu hemen sağ kısmında bir kamera var mevcut. Yine aynı şekilde burada da bir çeşme karşılıyor bizi. Köyün her yeri çeşme. Bu da güzel bir şey. Bence bir köy için.
Köydeki suyun e, şifalı olduğu söyleniyor. Bu şekilde. E, bu mavi olan yer önceden bakkalmış.
Basınca ben
Şurası, şu gördüğünüz kısım kapanmış. E, köyde çok fazla insan olmadığı için işlevini yitirmiş durumda.
insan olmadığı için.
Arkadaşlar köyün camisinin olduğu bölgeye geldik. Hemen burada bizi e, bir daha bir çeşme karşılıyor. E, şurada bir tane ev var. Sırf bu evi çekmek için durdum buraya. Gerçekten çok iyi. Bu da arkadaşımın dayısının evi.
Dayımın dayısının.
Dayımın dayısının oluyor artık. Görüyorsunuz çok güzel süsleme yapmış, dekor yapmış.
Bu, çe- bu çeşmeyi de dayımın dayısının babası yaptırdı.
Burayı.
Evet.
Evet. Köyde böyle bir ev görmek gerçekten muazzam duruyor. Arkadaşlar e, görmüş olduğunuz kanalda e, kışın, kışları daha doğrusu yağmur, kar yağış olduğu zaman e, su buradan geçiyormuş bu kanaldan. Şu anda yağış olmadığı için yok. E, burada yine bizi bir park karşılıyor. Kamelya var. Minik bir park, park var burada çocukların oynaması için. Şirin bir köy, güzel bir köy. Gelmenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar burada hemen e, köyün mezarlığı karşılıyor bizi. Burası da bu şekilde köyün mezarlığı. Mezarlık bayağı büyük ama. Değil mi? Ölmüşlerin ruhuna diyelim artık. Arkadaşlar köyün e, diğer girişi buradan. İkiye ayrılıyor buradan. E, sol tarafta bir daha cami karşılıyor bizi. Gördüğünüz gibi. Buradan bir girişi daha varmış. Ben de yeni gördüm. Osman Bey sağ olsun bize tanıtıyor köyü.
Az ileride bir de sağlık ocağı vardı.
Burası da mı kapandı?
Orası da kapandı.
Oraya da gidelim kapanan yere. Arkadaşlar şu görmüş olduğunuz yeşil e, kapılı eve gideceğiz.
Kapalı.
Orası e, Osman arkadaşımın olduğu yer. E, oranın tanıtımını da yapacağız. Burası da e, yolda geçerken görmüş olduğum gerçekten manzarası çok güzel bir yol. Görüyorsunuz doğayla iç içe tam. E, burada burası da Osman e, arkadaşımın amcasının e, yeni yaptırdığı ev.
Evet yaptım.
Ya, yapı kayıt belgesi yararlanıyor değil mi şu anda?
Ben yararlanıyorum. Yani öteki de öyle.
Evet, gayet güzel olmuş. Karşıda bir tane daha var görüyorsunuz.
Burası da.
Şurası daha yeni bu arada sağlık ocağına gidecektik. Kapalı olduğu için e, gitmedik. Bu şekilde. Şu an şu olmuş e, yeşil kapılı eve doğru gideceğiz. Arkadaşlar arkadaşın evine geldik. Burada tavuklar karşılıyor bizi. Tavukları özellikle çekmek istedim. Gerçekten çok tatlılar.
Şu an yapım aşamasındaymış ev. Oraya da çekmek istedim. Evet, gördüğünüz gibi ev şu an yapılıyor. Şu an üst kat mı yapılıyor?
Evet. Alt tarafa alın.
Alt taraf ağır.
Ev yapıyoruz.
Bu taraf ağır. Girebiliyor muyuz içeri?
Girmesen iyi olur. Öbür tarafa bakalım.
Tamam. Şöyle bakalım o zaman. Evet arkadaşlar. Gerçekten güzel bir, bitiminde güzel bir yer olacağına benziyor. Olacak gibi benziyor. Burası da bu şekilde. Arkadaşlar burada sevimli bir kedi bulduk. Pis, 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 pis. Gerçekten çok güzel. Arkadaşlar burası eee, şenliğin olduğu yermiş. ÇUKURAĞIL köyünün. Şenlikler burada yapılıyormuş. Şöyle Türk bayrağını görüyorsunuz. Burada mescit var. Burada yine bir çeşmemiz var. Çok güzel akıyor gerçekten. Şurada oturma alanı mevcut. Çeşmeyi de size göstermek istiyorum. Şurada karşıda eee, mangal yakılan bir yer var. Görüyorsunuz. Burada yine bir kamelya var. Burayı telle çevirmişler. Yukarıda da kamelya var.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, e, köyü biraz gezdik e, arkadaşla beraber. Arkadaş biraz bize köyden bahsedecek. E, köyde kaç kişi yaş- yaşıyor?
iki yüz iki yüz otuz kişi falan yaşıyor.
iki yüz iki yüz otuz kişi. Hayvancılık ve tarımcılıkla uğraşılıyor herhalde burada, değil mi abi?
Aynen. Çoğu hayvancılıkla uğraşıyor. Hayvancılıkla uğraşan genelde tarımla da uğraşıyor. Çünkü bir şeyleri kazanmak zorunda.
Evet. Siz de ev yapmışsınız abi, gördüm. İki, ikinci katı yapıyorsunuz herhalde.
Evet, iki bin on sekizde küçük bir yer yaptık. Yapı kayıttan yine biz de yararlandık. Ondan sonra yanına büyük bir ahır yaptık. Onun üstüne de şu anda ev çıkıyoruz.
Evet. Siz hayvancılıkla uğraşıyor musunuz?
İşte iki bin on sekizde ben bir ev parasına altmış tane koyun aldım.
Bir ev parasını altmış tane koyun.
Tabii. <laughs> Ondan sonra e, koyunların yarısını telef ettik. İşi bilmediğimiz için.
Sonra koyunları sattık, keçi aldık. Keçileri Konya'da biriyle anlaştık, sütünü satmak için aldık.
Evet.
Ee, o zamanın parasıyla beş T L'ye, kilosu beş T L'ye satacaktık. Adam e, sütü üç T L'den almaya çalıştı. Anlaştığımız paranın daha aşağısına. Sonra vazgeçtik biz de. Sonra hayvanların sütü kesildi. O sırada zaten kış yaklaşmaya başlamıştı. Aldığımız hayvanlar da buraya uyum sağlayamadığı için o doğan oğlakların hepsi öldü. Biz de hayvanlardan soğuduk. Sonra onları sattık, inek aldık.
Evet. Ondan sonraki süreç nasıl ilerledi peki?
İnek aldık. E, iki tane de yanında buzağı oldu işte. O buzağları bizim e, benim birader var. İkisi, ikisini sattı. Sonra dedi ben burada yapamayacağım. Tek başına olduğu için. Sonra hepsini sattı, koydu gitti.
Bir nevi burada bir para alışverişi mi olmuş? Orada bir herhalde bir sıkıntılar olmuş.
<laughs> Tabii. E, şimdi tek başına yaşadığı için burada dedi bu benim hakkım. Biz de bir şey demedik yani. <laughs>
Olacak.
Şu anda babam yaşıyor orada. Annemle birlikte emekli oldu.
Evet.
İki tane inek aldılar yine tekrardan. Ee, babam biraz şeydir, saftır. Alırken inekleri otuz milyarsa biz genelde kandırılırız bu konularda. <laughs> Biz e, ineğin değerini söylemeyeyim. otuz milyarsa elli milyar aldık biz. İnek otuz litre süt verecekse yirmi litre süt verdi.
<laughs> Tam tersi oluyor.
<laughs> Tabii biz işi bilmediğimiz için genelde hep böyle gidiyor. Siz sakın böyle hatalar yapmayın.
Yani bu işe girmek için e, tecrübe biraz şart mı o zaman?
Tabii ki illaki birinin yanında en aşağı üç ay beş ay çalışıp yani sıfırdan girecekler için bunu tavsiye ederim.
Evet arkadaşlar, Osman Bey'i e, dinliyorsunuz. Bu işe girmek istiyorsanız, çiftçilikle uğraşmak istiyorsanız, tarımcılıkla, hayvancılıkla biraz tecrübeniz olmanız gerekiyor. E, hani ben e, bir gün çiftlik kurayım, hemen e, hayvanları getireyim, ahıra sokayım, o şekilde direkt başlayamıyorsunuz. Biraz tecrübe lazım. E, umarım bu işe girmek isteyenler e, bu videodan esinlenip biraz daha tecrübelenip öyle e, girişebilir, girişimcilik yapabilir. İş, bu işte para var mı abi peki?
Bu işte para var. Ama doğru yaparsan var. Yine başta da söylediğimiz gibi kendin ekeceksin, kendin biçeceksin. Hayvanı da e, öğrenip yani bir işi bir önce öğreneceksin, ondan sonra kendin yapacaksın. Önce çiftçilikle uğraşacaksın, ondan sonra hayvan alacaksın. Veya hayvan alıyorsan yemi dışarıdan almamaya gayret göstereceksin ki para olsun.
Evet, bunların hepsi tabii tecrübeye dayalı oluyor.
Tabii ki tabii ki. <laughs> Yemi dışarıdan alırsan kesinlikle hiçbir, hiçbir şekilde kâr edemezsin. Hayvanın bir ölse yemi bırak, aksine daha çok zarara girersin.
Evet arkadaşlar. Peki abi burada burası şenlik alanı dedim ben.
Evet, doğru.
Gösterdim burayı. Şenlik her sene yapılıyor mu? Nasıl oluyor burada şenlikler?
Tabii her sene şenlik yapılır. Bizim bir e, YouTube'da olsun, e, Facebook'ta olsun bazı sayfalarımız var. Oradan ve mesaj yoluyla şenlik yapılacağı günler e, Üye olanlara mesaj yoluyla iletiliyor.
E, genelde yazın oluyor herhalde şenlikler.
Tabii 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 yazın oluyor.
Evet. Köyün mevcudu iki yüz yirmi civarında demiştin herhalde, değil mi?
O civarda.
iki yüz yirmi.
Kışın yaşlılar genelde şehire gidiyorlar. Kışın burası pek sessiz olur.
Evet arkadaşlar, ÇUKURAĞIL köyünde e, böylelikle tanımış oldunuz. Gerçekten tam doğayla e, iç içe huzur dolu bir yer. E, ben geldim, ilk defa geliyorum. Arkadaşım sağ olsun gezdirdi burayı bana. E, çok da güzel yani, hoşuma gitti. Yani sırf gezmek için buraya gelinebilir. E, eğer bir huzur arıyorsanız doğayla iç içe olan bir yer. Yani kesinlikle tavsiye ederim.
Aynı zamanda e, küçük başla uğraşan önceden çok kişi vardı.
Evet.
Hatta biz de vardık. Bizim e, nereden baksan yüz yüz yirmi taneye kadar koyun çık, e, koyunumuz olmuştu. Sonra işte bıraktık. Şu anda küçük başla uğraşan pek kimse yok. Genelde hepsi büyük başlarla uğraşıyor. İşte bu kadar.
Anladığım kadarıyla hayvancılıkla çok fazla e, yani uğraşan var ama aşırı derecede değil.
Aynen, aşırı derece değil. Genelde iki üç tane büyük çiftlik çiftliklerimiz var. Onlar uğraşıyor. Onların da ahır, ahırlarında genelde yüz yirmiden aşağı olmuyor.
Evet, yüz yirmiden aşağı olmuyor.
Evet, onlar büyük insanlar oluyor artık.
Peki tarımla uğraşan kesim var mı burada?
Tabii ki tabii ki. Ya burada yaşayanların yüzde doksanı boş, yani tarlayı boş bırakmaz.
Hmm.
İlla kesin bir şey eker yani.
Yazlıkçılar var mı peki? Hani e, Almancılar diyeyim daha doğrusu. Hani gurbetçiler.
Var, onlar geliyorlar işte bir hafta, bir ay veya sadece yazın burada öyle dinlenmek için gelip temiz havayı alıp gidiyorlar.
Dinlenmek için. Evet. Evet arkadaşlar. Bir de şenlik alanını merak ediyoruz. Hep beraber bir oraya da bir göz atalım.
Tabii ki.
E, herhalde o yukarıda kalıyor değil mi?
Aynen yukarıda kalıyor.
Evet. Bir de oraya göz atalım arkadaşlar. Arkadaşlar şenlik alanına çıkmadan önce burada Dağ Mescidi'ni daha önce de göstermiştim de iç kısmını da göstermek istiyorum size. Buraya kadar gelmişken bir iç kısmını da göz atalım. Osman Bey açacak şimdi.
Kapı biraz zor açılır.
Evet, iç kapı açık mı? Açık herhalde.
Ayakkabını çıkar.
Ayakkabımızı çıkartalım.
Bay bayan ayrı yerleri var.
Burası e, sağ taraf bay herhalde değil mi?
Evet doğru.
Burası bay. E, sol tarafta bayanlar için bir yer.
Bayan.
Gerçekten e, güzel bir yer. Yani mescit her köyde bulunmuyor şimdi bu mescitler arkadaşlar. Yani buraya özellikle yapılmış. Bunun olması bence köy için bir e, avantaj. Arkadaşlar mescitten çıktınız. E, lavabo ihtiyacınız falan geldiğinizde e, karşı tarafta iki tane bay ve bayan e, lavabolar var. Orayı kullanabilirsiniz. Hemen dediğim gibi burada e, çeşme var. Çeşme akıyor. Burası e, köyün e, piknik alanı, şenlik alanı diye geçiyor. E, bunlar e, hep bir avantaj. Yukarıya doğru çıkalım bir. Yukarıya bakalım bir. Ha bir de karşıda ağıl var değil mi?
Ağıl var.
O eski bir ağıl herhalde.
Çok eski bir ağıl. İşte ben kendim bildim bileli burada duruyor yani.
Oraya da yakından bakalım bir abi.
Olur, sen bilirsin.
Evet arkadaşlar, ağıl burası. Ee, eskiden olan, olan bir ağılmış. Ee, zamanında yıkılmış. İşte görmediği için ya da farklı sebeplerden de olabilir. Tam olarak bilmiyoruz. Ee, eski olduğu için buraya yıkılmış durumda. Şu anda faaliyet görmüyor. Evet, bir de şenlik alana doğru gidelim bir. Evet arkadaşlar, e, ağıldan hemen sağ tarafa doğru döndüğümde bir şey fark ettim. Şu sağ tarafta karşıda e, görmüş olduğunuz gibi besicilik yapılıyor. E, orada büyük baş herhalde, küçük baş var mı abi?
Büyük baş var. Yok, büyük baş var.
Ha, sadece büyük baş. Orada e, köylü vatandaşımızın bir tanesi besicilik yapıyor. Orada dikkatimi çekti. Evet arkadaşlar, şenlik alanının yapıldığı yer burası. Şöyle bir alan göstereyim size. Kamelya var burada. E, mangallık için mangallık alanı var.
Tabii öbür tarafta da var.
E, şu tarafta şöyle bir Türk bayrağını görüyorsunuz. Buraya koymuşlar, çok güzel. Şöyle bir alanımız var. E, küçük bir alan değil. Tam şenlik yapılacak bir alan. Gerçekten de güzel. Evet arkadaşlar, e, şu sarı sarı olan bitkiler ne abi? Bak her yerde var. E,
Bunlar genelde daha da kendi kendine çıkan otlar. E, halk dilinde sığır kuyruğu olarak geçer.
sığır kuyruğu.
Evet. Tıpta da çok e, çoğu yerde kullanılır. Köyde yaşayanlar bilir zaten nerelerde kullanıldığını. Şuralarda işte yeni yeni e, şu telli olan yerler var ya.
Evet, tam karşısı.
Evet. Devletimiz e, burası mera arazisi olduğu için oranın bazı yerlerini sattı. İşte daha yakın bir yer işte burası. Hayvan aldığımız zaman genelde biz buraya e, inekleri veya koyunları buralarda otlatıyoruz, dağa çıkarıyoruz.
Evet.
Su sorunumuz hiç olmuyor elhamdülillah. Yağmur ve kar yağdığı zaman. Genelde zaten köyün içinde e, siz tam saymadık ama altı yedi tane çeşme var. Her sokak başında olmasa da
Evet evet onu fark ettik. E, yedi, yedi tane çeşme var herhalde.
yani her tarafta çoğunda var.
Köy bir de e, şey olmuş herhalde. İki tane girişi var dedin. Dört girişli mi oluyor o zaman köy?
Aynen.
İki tane de çıkışı. Oradan da girişi vardır büyük ihtimalle.
Köyün ucunu ikiye bölmüşler. Ya bu taraflar, bu taraflara daha çok insanlar gelmeye başlamış.
Ha, ikiye bölünmüş. Evet. Şöyle alanı görüyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Doğayla iç içe olan bir köy. Evet arkadaşlar, hemen şenlik alanının sol taraf şenlik alanıydı. Ee, sağ tarafında e, buralar parsellenmiş, satıldı herhalde değil mi burası?
Aynen. Buralar geçen sene parsel olarak satıldı.
Evet, geçen sene parsel olarak satılmış alan, zaten çevrilmiş gördüğünüz gibi. Hemen arka kısmında e, az uzakta görebiliyorsanız e, yukarı kısımda, sağ kısımda kalıyor, dağın hemen altında. Oradan kömür çıkarıyorlarmış herhalde. Şu an işte görüyor mu abi?
Yok, şu an görmüyor. Geçen sene veya ondan önceki sene geldiler burada doğal zenginliklerimizden yararlandılar. Kömür çıkardılar.
Evet.
E, değerli taş çıkardılar.
Bu da köyün e, ekstra bir gerçekten güzel bir e, doğal zenginliğinin olması güzel bir katkı.
Evet. Yazın oldu mu buralar genelde her taraf yeşillik oluyor ve şenlikler daha güzel oluyor.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz siz de. Arkadaşlar, e, köy vlogumuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara hangi e, köye gideceğimizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Vlog tarzı çekiyoruz. E, videoya bin like gelirse serinin devamı gelecek. E, tıpkı hayvan pazarındaki serinin gibi bunun da devamı gelecek. Umarım keyifli bir video olmuştur. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.